Kondisyon da çok önemli.
Unutma. Trabzonspor CAS'a başvurdu. Bordo Maviler Avrupa'dan bir yıl men cezasına itiraz etti. Resmi başvuru, CAS'a başvuru gerçekleşti. Trabzonspor Avrupa'dan bir yıl men cezasına itiraz etti. Önemli bir gelişme, sıcak bir gelişme. Son durum. Devam edelim tekrar kaldığımız yerden.
İnşallah da ya bu inşallah da başarılı olurlar. Şu var.
Yani şey diyorduk.
Hı.
Efendim?
Şu var.
Biz Hah, bir Yunus Emre'ye soralım mı Trabzon'dan şu meseleyi bir konuşalım.
Tabii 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 tabii.
Sevgili Yunus hoş geldin.
Hoş bulduk Aykut İnce, yayınlar.
Teşekkür ederim. Bir gelişme, CAS'a başvuru resmi olarak yapıldı. Bir yıl men cezasına itiraz ediyor Bordo Mavili taraf. Söz sende, var mı bunun haricinde başka bir gelişme?
Evet Aykut İnce, başvuru dün yapıldı Trabzonspor Kulübü tarafından. E, UEFA Kulüp Disiplin Kurulu tarafından Trabzonspor'un ekonomik kriterleri yerine getirmediği gerekçesiyle bir yıl Avrupa Kupalarından men cezası verilmişti. Bu şartları yerine getirme noktasında Trabzonspor e, bu süre içerisinde on günlük hakkını tamamen, yani itiraz süreci on gün ve bu on günlük hakkı dün sona erdi ve bu hakkını tamamen sona kadar kullandı ve dün U E F A'ya resmi başvurusunu yaptı Trabzonspor Kulübü. E, bu başvuruda kulübün ekonomik olarak son dönemde çok ciddi atılımlar yaptığı, özellikle finansal fair play kriterlerine uyma noktasında büyük bir titizlik içerisinde davranıldığına da vurgu yapıldı. Ayrıca men cezasına neden olan e, sebeplerle ilgili olarak da e, bu, se- bu sebeplerin giderilmesi noktasında yapılan atılan adımları da e, belgeleriyle birlikte U E F A'ya bildirdi. Tam yirmi sekiz sayfalık bir dosyayla Trabzonspor Kulübü o CAS'a e, itirazında bulundu. Şimdi Uluslararası Spor Tahkim Mahkemesi, yani CAS'ın bu Trabzonspor'un itirazını yirmi bir gün içerisinde değerlendirmesi gerekiyor. Tabii ki ilk başta da değerlendirebilir, yirmi birinci günde de değerlendirebilir. Bu şu an itibariyle bir belirsiz ama yirmi bir gün içerisinde bu başvuruyu değerlendirecek. Ardından e, her Trabzonspor'un itirazını kabul ederse hem U E F A tarafından hem de Trabzonspor Kulübü'nden yeni savunma isteyecek ve yeni bir süreç başlayacak. Eğer U E F A, e, özür dilerim, C A S yirmi bir günlük süreci tamamen kullanırsa e, on günde başvuru itiraz süreci otuz bir gün ve ardından da savunmaların da sürmesi on dört gün olduğu için yaklaşık kırk beş günlük minimum bir süreden bahsediyoruz. Bu da oldukça uzun bir zaman aslında. Bir anlamda da Trabzonspor'un ligin gidişatının tam belli olduktan sonra bu karar yeniden belli olabilir. Ama Trabzonspor Kulübü yetkilileri, özellikle de Başkan Ahmet Ağaoğlu bu konuda oldukça net ifadeler kullanıyor. Biz itiraz, daha doğrusu men cezası bize geldiği gün bunu hukuk kurulumuzla değerlendirdik ve hemen akşamında gündemimizden kalktı ifadesini kullanıyor. Yani kendilerinden oldukça emin bu men cezasının kalkacağı noktasında. Şu an itibariyle dediğim gibi dün resmi başvuru yapıldı. Artık CAS'ın bu kararı ne zaman, daha doğrusu bu itirazı ne zaman gündemine alıp değerlendirmeye alacağı noktasında bir bekleyiş var şu an itibariyle.
Peki, bir bekleyiş var dedin değil mi en son?
Evet, öyle söyledim. yirmi bir gün içerisinde bir e, duruşmaya, daha doğrusu itirazı görüşmeye alacak C A S ve ardından Trabzonspor Kulübü eğer tabii itirazı kabul ederse hem Trabzonspor Kulübü'nden hem de U E F A'dan bu cezayı neden verdiğine dair yeni birer savunma isteyecek.
Peki. Yunus Emre Sel konuyu bize anlattı. Net bir dille, yalın bir dille. Bu bir süreç, bekleyelim ama son durum bu. Şimdi e, eklemek istediğiniz bir şey var mı konuya?
Yok, şeyle ilgili e, tabii ki de kalite çok önemli. E, ama kondisyon da bunun vazgeçilmezi. Sonuçta ne olursa olsun enerjin varsa yeteneğini, kaliteni ortaya koyabilirsin. O işte şimdi şiddetli koşular çok arttı. O şiddetli koşuları çok fazla yapman gerekiyor. Hem takımların, çünkü geçişler artık futbolda çok önemli oldu. Hücum geçişleri, savunma geçişleri. Zaten baktığım zaman pas oyunundan o Guardiola'nın, işte Barcelona'nın oyunundan şimdi dikine hızlı e, hızlı oyunlar başladı. Zaten baktığımızda ligin önceden şuydu. Bir önceki sezonlara bakalım. Ligin ilk, ilk beş sırasını en çok topa sahip olan takımlar ilk beş sırayı alıyordu hocam. Şimdi birinci Trabzon, ikinci Başakşehir, ikisi de yüzde ellide. Yani normalde elli yedi, elli sekiz, altmışlara evet. dayanıyordu. Yani futbolda değişiyor. O anlamda buna ayak uyduran, gün, gün, kendini güncelleyen takımlar, hocalar daha başarılı oluyor.
Bu arada e, ilk yarı bitti değil mi? Tabii ilk yarı bitti. sıfır sıfır tamamlandı ilk yarı sevgili seyirciler.
Biri de sakatlık oldu.
Gençler Birliği Konya maçı, bir de sakatlık var.
Evet.
E, hocam son dakika, son durumla ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı? Gerçi hani bu bir süreç. Yunus Emre Sel de bunu Trabzon'dan ifade etti. Evet. Muhabir arkadaşımız. Biraz bekleyeceğiz.
Şimdi or- oradaki en önemli konu şu. Ben de merak ettim. Tabii Trabzon'da eskiden beri Futbol Federasyonu ile beraber bu süreci yakından takip ediyor. Temenni ediyorum ki Trabzon hiçbir sorunla karşılaşmaz. Ama benim aldığım bilgilere göre orada biraz sorunlu gibi görünen şu. Hepimiz şunu biliyoruz. Şahıs olarak çok paran olsa bile istediğin zaman kulübe istediğin kadar parayı koyamıyorsun. Trabzon'da bundan önceki dönemde o başkanın kulüpten alacakları ile ilgili Trabzon'da yapılan bir mali genel kurulda onların ödenmemesi konusunda bir karar alınmış. UEFA da buna karşı çıkıyor. Benim aldığım bilgilerde, bilgilere göre de Sayın Usta'dan e, kulüpten alacağı yoktur belgesini alacaktı Trabzonspor. Eğer bu belge alınır ise Trabzon'un en önemli engellerinden bir tanesi ortadan kalkacaktı. Ben bunu başarabileceklerini düşünüyorum. Yine oradaki en önemli kriterlerden bir tanesi şu. Biz diğer kulüplerimizden de biliyoruz. Bunlar borsaya açık şirketler oldukları için dönem dönem sermaye arttırımına gittiler.
Diğer büyük takımların yaptıkları sermaye artışları UEFA tarafından kabul edilmişti. Ama Trabzon'un sermaye artışını UEFA kabul etmemiş. Bence bunu da kabul etmesi lazım. E bunu da kabul ediyorsa o yüzden Trabzon'un
İnşallah pozitif
Pozitif
e, bir, bir
gelişir.
olur.
sorunu olmayacak. Yalnız şu önemli. Ya futbolcular bundan olumsuz etkileniyor sevgili Aykut. Yani bakın Yunus Emre Sel de söyledi. E bunun kırk beş günlük bir süre uzamasının bir anlamı yok ki bu futbolcular yedi hafta sonra ligi bitirecekler. Şu an Trabzon'da şampiyonluk yolundaki tek moral bozan konu bu. Futbolcu diyor ki ben şampiyon olacağım ya Şampiyonlar Ligi'ne gidemezsem. Keşke bu olay çıkmasaydı da futbolcular bütün dikkatini şampiyonluk mücadelesine verebilseydi.
Ama inşallah pozitife döner bu iş.
İnşallah.
Bence de pozitife döneceğini düşünüyorum. Trabzon da çok etkilenmiş gözükmedi. Aksine lige bence en iyi başlayan hocam. Yani tabii etkilenmişler ama maçta mesela ben Trabzonspor'u çok beğendim.
Ama nedenlerini söyledim ben.
Tabii
Tabii tabii yok yok
Trabzon
tabii tabii.
anlıyorum senin
bütün
Neden sonra?
dediğin itirazım yok hocam.
kulüplerden önce çatır çatır idman yapıyor.
Tabii.
Yani bunun gerçekten çok büyük bir avantajı var. İkili mücadelelere girmeden, o karakor mücadelenin içine girmeden sizin bu maçları o tempoda oynama şansınız hiç yok.
Evet.
Kaldı ki bir de şu var. E, Trabzon senelerdir şampiyon olmamış.
Tabii o açlıkta
Onun apayrı bir heyecanı var. Bunun için hepsi büyük bir özveriyle çalıştılar ve öyle oynadılar.
bir de gerçekten kadro genişledi. Yani kadro devre arasında transferlerinde çok iyi yaptılar hocam. Costa'yla Guilherme gerçekten hem tecrübeli hem de takımın oyuncu kalitesini arttırdı.
Şu e, biraz önce ilk yarısı biten Gençler Birliği Konya maçının istatistiklerini ekrana getirdi arkadaşlarımız. Toplu oynama oranı yüzde kırk dört nokta yedi Gençler Birliği, yüzde elli beş nokta üç Konyaspor. Yani çok makas açık değil ama bir tık önde görünen o. E, hiç korner atamamış Konyaspor. üç korner attı Gençler Birliği. Konyaspor bir kez ofsayta düştü. Gençler Birliği on faul, Konya altı faul. İkili mücadelede daha diri Konya, senin dediğin gibi sevgili Ender.
Daha fazla şut attı zaten. Daha fazla rakip kaleye gitti.
Bir sarı kart var maçta.
Bunlar da önemli.
Kırmızı kart yok ilk yarıda.
Bu, bu bir sürpriz mi? İkili mücadelede daha önde olması.
Ya tabii ki de puana daha da ihtiyacı olan takım.
Yani hoca, hayır şu açıdan diyorum, hocaların özelliklerini bir konuşacak
Tabii.
Hmm.
olursak yani Konya'nın öyle
Ya tabii tabii.
Doğru.
olması çok doğal.
Ya ama işte Konya'da iyi gitmiyordu. O e, çok eksik kalmalarına rağmen Fenerbahçe maçı bence Konyaspor için çok artı oldu. Tabii Konyaspor daha istekli göründü. E, Gençler Birliği biraz daha bekleyerek oynuyor. Zaten ligimizde şu var. Takımlarımızın genelde alt sıralardaki takım, birkaç takım hariç çok bekleyerek oynuyor. Yani oyuna çok kalite Oyuna ne bileyim oyunu güzelleştirmek değil bizim amacımız. E, demin hocam da söyledi. Bundesliga'da baktığın zaman her takımın bir oyun anlayışı veya göze hoş gelen futbolu izliyoruz.
Tabii.
Biz de genelde hep kazanmaya yönelik oynadıkları için bekle gör taktiği, kap işte demin söylediğim gibi bir inşallah bu seneden sonra biraz o sayının artması lazım.
E zaten bize büyük görev düşüyor hocam.
Oyuna da kalite katmak lazım, seyirciyi çekmek lazım, izlerken keyif almamız lazım.
Bu tabloyu göster.
Şimdi bu, bu gösterdim.
Bu tabloyu gösterdiniz hocam. Bir şey mi?
Bu tablo aslında çok şey ifade ediyor. Demin dedik ki iki takım da güvenli futbolu tercih ediyorlar.
Bir birer tane isabetli şut var mesela.
Bu ne demek? Önce rakibe pozisyon vermeyin. Bu zihniyetle oynadıkları için biri beş, biri altı şut atmış. Ama uzaktan atacağınız şutların bir tehlikesi yok. Kaleyi tutan birer şut var. Ofansif yönde çok keyifli veya çok zengin bir maç olmadığı burada çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Ee, aslında sevgili hocam bence çok önemli bir konuya girdi. Biz hep geleceğin futbolu ile ilgili konuşuyoruz. Bakın diyoruz ki artık pandemi sonrası yeni normlar oluşacak, yeni dünya düzeni oluşacak, yeni futbol düzeni oluşacak. Biz de ülkemizin futbol düzeninin yeni olması için bize düşen görevlerin başında artık futbolun doğrularını isteyelim. Yani futbol çok keyifli bir oyun. Ofansif düşünen zihniyeti ön plana çıkaralım. Tamamıyla futbolun güzelliklerini ön plana çıkaralım. Ofansif yönünü ön plana çıkaralım. Yoksa böyle kısır futbol anlayışı, hakemler üzerinden futbolu okumayı, büyük kulüplerimizin bile yöneticilerinin kendi aralarındaki kavgalarına prim vermeden bu güzellikleri yaşamayı teşvik edelim. Hocam bence güzel bir yere parmak bastın. O yolda ilerlememiz lazım.
Bence bu tabloyu da irdelemeniz lazım.
Tabii.
Şunu hocam, arkanızda yeni veri bu.